Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, 12'lerin beklediği bir video ile karşınızdayım. Özellikle 12. sınıflar bana çok sordular. Hocam, Türk Dili Edebiyatı'nda birinci dönemin birinci sınavında neler sorulur, karşımıza neler gelir? Aslında ben defalarca şunu anlatmaya çalıştım. Sizler artık AYT, TYT ağırlık verin. Sınavları çok fazla düşünmeyin desem bile tabii ki öğrenci psikolojisi bunu demiyor. Evet, söylüyorum tekrardan, bütün sınıflarda söylediğim gibi burada da söylüyorum. Mutlaka isminizi, soy isminizi yazarken canlarım şuna dikkat etmelisiniz. Mutlaka ismimizin ilk harfi büyük, soy ismimizin tamamı büyük olacak şekilde yazıyoruz. İşte sınıfımızı, numaramızı, işte 2 Kasım diyelim, lisemizi ve puanınız öğretmeniniz tarafından doldurulacaktır dedikten sonra vaktinizi çok almadan hemen sorulara geçiyoruz. Arkadaşlar, 1960 sonrası Türk hikayeciliği 12. sınıfın ilk konularında çok önemli bir yer tutmakta ve mutlaka buradan karşınıza soru gelecektir diyoruz. 1960 sonrası Türk hikayeciliğinde ele alınan konuları maddeler halinde yazınız diyor. Biliyorsunuz ki özellikle bu dönemde hikayecilerimiz artmıştır. Hikayeciler yani yazarlar arttığı için konularda da çeşitlilik yaşandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki hangi konular var? Özellikle hemen yazıyorum. İşçi sınıfının sorunları çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkmakta. Köy ve köylü sorunları arkadaşlar karşımıza, yine köylü sorunları karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte biliyorsunuz askeri darbe oldu 60 yılında. 27 Mayıs, şöyle 27 Mayıs 1960 askeri darbesinin hikayelerin konusunda etkili olduğunu görmekteyiz. Yine arkadaşlar 12 Mart, şöyle 12 Mart askeri muhtırasının olduğu bir dönem olduğu için bunun edebiyata da yansıdığını tabii ki yadsınamaz bir gerçek, inkar edemeyiz bunu da. Bununla birlikte tabii ki toplumsal konular dışında bireysel konularda da yazılmışlardır. Mesela böyle bunalım özellikle önemli bir konu olmuş bu süreçte. İnsanın çevresiyle uyuşmazlığı, değil mi? Şöyle insanın çevresiyle uyuşmazlığı diyebiliriz. Şöyle uyuşmazlığı. Yine arkadaşlar bununla birlikte kadın erkek sorunları, şöyle kadın erkek sorunları önemli konular olarak karşımıza çıkmakta diyoruz.
Evet, ikinci soruya bakıyorsunuz. Bu parçada sözü edilen hikaye türü nedir diyor. Parçayı okuyoruz. Bu tür hikayeler 750 kelimeden az olan hikayelerdir. Bunlar arasında tek cümlelik hikayeler de vardır. Hacminden dolayı hikayenin unsurları ile ilgili pek çok ayrıntıya yer verilmez. Şiirde olduğu gibi yoğun ve imgesel anlatımdan faydalanılarak hikaye kurgulanır diyor arkadaşlar. Anahtar kelimemin altını çizdim, değil mi? Anahtar kelimelerim bunlar arkadaşlar. Yoğun ve imgesel olması benim aklıma neyi getirecek? Tabii ki küçürek hikaye diyeceğiz. Şöyle küçürek hikaye ya da parantez içerisinde minimal hikaye ya da arkadaşlar kısa öykü gibi bir anlama da gelir biliyorsunuz. Ferit Edgü önemli temsilcilerinden bir tanesidir diyoruz canlarım ve devam ediyoruz. Yalnız ben yanlış yere yazdım sanırım. Çok özür dilerim. Şuraya hemen yazıyoruz. Küçürek hikaye. Küçürek hikaye ya da minimal hikaye diyebilirsiniz. Hemen şu kısmı siliyorum canlar. Evet. Peki devam edelim. Evet, küçürek hikaye. Şuradan anahtar kelimeleri zaten ne yapmıştık? Yazmıştık. Aşağıdaki paragrafta kısaca tanıtılan yazar kimdir diye sorduğunda hemen burayı okuyoruz. Toplumsal değerleri kendine özgü bakış açısı ve anlatımıyla ele alır. 1967 yılında yayımladığı Hastalar ve Işıklar'daki ben merkezli hikayeleriyle arkadaşlar önemli bakın. Bir hikaye dili ortaya koyar. Hikayelerinde bireyin bilinçaltı derinliğine eğilerek ruhsal çözümlemelerde bulunur. Kimdir bu sanatçımız? Tabii ki arkadaşlar Rasim Özden Ören diyeceğiz ve diğer soruya hemen geçiş yapıyoruz. Peki. Evet, şöyle aşağı indirdim. Dördüncü soruyla devam ediyoruz canlar. Roman ve hikayelerde nokta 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 ve nokta nokta anlatım, makalelerde ise nokta nokta anlatım kullanılır. Arkadaşlar roman ve hikayelerde daha çok betimleyici ve bir olay da anlattıkları için öyküleyici anlatım kullanılırken, şöyle öyküleyici anlatım kullanılırken makalelerde arkadaşlar açıklayıcı anlatım kullanılacaktır. Çünkü makale bize mutlaka bir bilgi verir diyoruz. Öğretici metinler okura bilgi vermek amacıyla yazıldığı için bu tür metinlerde sözcükler genellikle tabii ki gerçek anlamda kullanılacak bilgi veren metinlerde. Hikaye, roman gibi edebi türlerde olayı yaşayan kişilerin ruhsal çözümlemesi yapılırken neyden yararlanır arkadaşlar? Bir, psikolojiden yararlanır. Bir de psikiyatri bölümlerinden ya da bilimlerinden yararlanır diyoruz. Psikiyatri şu şekilde. Evet, nokta nokta bir hikayede yazarın sözünü emanet ettiği ya da kimliğine büründüğü kimse kimdir arkadaşlar? Şöyle hikaye anlatan kişi. Yani anlatıcı diyoruz.
Zamanda kırılmalara, farklı anlatım tekniklerine nokta nokta anlayışla yazılmış eserlerde rastlanır. Tabii ki modernist diyeceğiz canlarım, gördüğünüz gibi. Evet, yazar eser mutlaka karşınıza gelecektir canlar. Dikkat edin lütfen. Bu eserlerin karşısına doğrusunu yazınız ya da yazarını yazınız ya da eşleştirme yapınız şeklinde soruyla karşılaşmanız mümkün. Hallaç kimin eseri? Leyla Erbil. Gayet güzel. Troya'da Ölüm Vardı. Kimin eseri canlarım? Bilge Karasu'nun eseri. Susuz Yaz Necati Cumalı'nın eseri. Şöyle. Minareden Öte arkadaşlar Yusuf Atılgan'ın eseridir. Ve Cumartesi Yalnızlığı Selim İleri diyoruz canlarım. Mutlaka bu eserlerde not alınız. Karşınıza çıkması muhtemeldir diyoruz. Ve devam edelim. Kaçıncı soruyla? Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu parçada geçen virgülün kullanım amaçlarından iki tanesini yazınız diyor canlar. Bakalım hemen. Evet. Bir kişi olsaydı karım olurdu diyor arkadaşlar. Bakın, bir kişi olsaydı karım olurdu. Olsaydı, kim olsaydı bir kişi. Özne ve yüklemden oluştuğu için ben bunun bir cümle olduğunu söyleyebilirim. Karım olurdu ifadesi de bir cümle. Cümle artı cümlenin arasına virgül geliyorsa mutlaka sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldı. Peki devam edelim. Şöyle devam ettirdim. Elinde buruşuk bir mendil, bir tek karanfil, aceleci, ürkek beklerdi diyor. Mendil ve karanfil arkadaşlar, değil mi? İkisi de eş görevli sözcük olduğu için diyorum ki eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanıldı. Eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanıldı. Uzaktan görmesine bayılırım. Koşup gelmezdi, gösterişten hoşlanmazdı. Koşup gelmezdi, hoşlanmazdı. İki cümle yine virgülle ayrıldığı için ben buna da mutlaka ne diyeceğim canlarım? Mutlaka sıralı cümle, yani birinciyle özdeşleşiyor. Gözleriyle kucaklardı beni, kimse duymazdı, kucaklardı duymazdı. İki cümle, bakın araya virgül gelmiş, yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldı. Omzundan tutardım, çenesinden öperdim. Tutardım, öperdim. İki cümle yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldı. Evimize doğru giderdik. Yağmur belki yağardı, belki yağmazdı. Sıralı cümleler. Yolda hiç konuşmazdık, bundan eminim. Sıralı cümleler. Yanımda, yakınımda giderdi. Buradaki virgülün amacı eş görevli sözcükleri kullanmak için olmuş. Giderdi ve tutardı ifadesi de yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış diyebiliriz canlar. Peki devam ediyoruz 6. soruyla.
Bu parçada düşüncenin akışına göre boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor. Bakalım. 1960 sonrası Türk hikayesinde bir çeşitlilik göze çarpar. Savaş sonrasının yol açtığı düşünsel zenginlik kısa zamanda sanat eserlerine de yansır. Bu devrede varoluşçu, feminist, toplumcu gerçekçi, bireyci, İslamcı ve memleketçi eğilimde kalemler eser vermeye başlar. Karanfilsiz adlı eseriyle nokta nokta nokta. Buraya kim gelecek arkadaşlar? Hemen şöyle yazıyorum. Adalet Ağaoğlu gelecek buraya. Şöyle. Devam. Demiryolu hikayeleriyle arkadaşlar buraya kim gelecek hemen? Oğuz Atay. Şöyle. Evet. Parasız yatılı ile Firuzan. Hemen şöyle Firuzan'ı da yazıyoruz. Firuzan. Bir saatlik telakı ile arkadaşlar kim gelecektir? Mustafa Kutlu. Şöyle buraya da yazdım. Mustafa Kutlu örnek verilebilir. 1960 sonrası yazılan hikayelerde nokta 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 anlatım teknikleri kullanılmıştır. Nedir bunlar arkadaşlar? Özellikle roman ve hikayede kullanılan anlatım teknikleri. Mesela arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Bilinç akışı tekniği. Mesela iç konuşma tekniği arkadaşlar. Mesela geriye dönüş tekniği. Şu şekilde geriye dönüş tekniği. Mesela arkadaşlar özetleme tekniği değil mi? Özetleme tekniği. Başka neyi söyleyebiliriz? Mesela arkadaşlar diyalog ya da iç diyalog tekniği gibi anlatım tekniklerinin kullanıldığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Evet, 7. soruyla devam ediyoruz. 6 çizili sözcüğü uygun kutucuğa işaretleyiniz. Gerçek, yan, mecaz ve terim anlam. Gerçek anlam sözcüklerin akla gelen ilk anlamı arkadaşlar. Yan anlam gerçek anlama biraz benziyor. Ne yönden benziyor? Şekil ya da benzerlik bakımından aralarında bir benzerlik var. Mecaz anlam tamamen kendi anlamını kaybeden, cümlede anlam kazanan değişken bir anlamdır. Terim anlam da işte bilim, sanat, spor gibi alanlara konu olmuş sözcükler bütünü. Bakalım şimdi. Kitabını dolabın gözünde unutmuş derken gerçek anlamda gözden bahsetmiyor ama işlev bakımından önde olması sebebiyle insan gözüne benzediği için ben buna yan anlam diyebilirim. Gözüne damla damlattı annesini derken gerçek anlamda gözden bahsediyor. Aklımıza gelen ilk anlam bir organımız arkadaşlar. Fenerbahçe iyi bir forvet alacak bu sene derken Fenerbahçe bir futbol takımı, forvet bir futbol terimidir. O halde terim anlam. Nazlı Hoca öğrencilerine her zaman sıcak davranır. Nazlı Hoca'nın ısı vermesinden bahsetmiyor, samimiyetten bahsediyor. Yani mecaz anlamda kullanıldı.
Çocuk ateşler içinde hastaneye götürüldü derken arkadaşlar buradaki ateş ısınma sebebiyle gerçek ateşe benzetildiği için aralarında böyle benzerlik ilişkisi kurulduğu için yan anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz. 8. soruya bakıyorsunuz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan imla hatalarını daire içine alınız. Ben size hataların sebebini de hemen söyleyeyim. Konya Ovamız bu sene çok bereketli. Şükürler olsun, daha ne istiyoruz değil mi? Arkadaşlar Konya Ovamız derken buraya kesme işareti gelmesine gerek yok. Niçin? Hemen açıklamasını yapıyorum. Konya Ovası'nın sonunda 3. tekil iyelik eki var. Okey. Özel bir isimdir. Tamam. Bundan sonra ek getirirken diyor kesme mutlaka kullanmalısın. Ancak diyor sonunda 3. tekil iyelik eki bulunan özel bir isme bunun dışında başka bir iyelik eki getirirken şuradaki gibi herhangi bir kesme işareti kullanma diyor. Yani Konya ovamızın derken kesme kullanmıyoruz. Niçin? Sen zaten özel ismin yapısıyla oynamışsın değil mi? Kendisinde olan iyelik üçüncü tekil yerine başka bir iyelik eki getirmişsin diyor. O zaman kesme işareti kullanmamalıyız. Bu bir kural. Bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Gelen konukları vali kapıda karşıladı derken arkadaşlar buradaki vali özel bir ismin yerini tuttuğu için mutlaka büyük harfle yazılmalı. Her sene Temmuz'da buraya gelir derken arkadaşlar buradaki Temmuz'un herhangi bir özelliği yok. Her sene Temmuz'da diyor ama 2020 Temmuz mu? 2005 Temmuz mu? Ne bileyim 99 mu? 2000 bilmem kaç mı? Belli değil. Diğer bir ifadeyle ay isimlerinin önünde ve arkasında eğer sayı yoksa küçük harfle yazılır ve kendisinden sonra kesme gelmez. Ama şöyle deseydi her sene 20 Temmuz'da buraya gelir dediğinde bu kullanım doğru bir kullanım olmuş olurdu. Halk edebiyatında yalın ve anlaşılır bir dil kullanılmış derken halk edebiyatı, divan edebiyatı gibi ifadeler tür adı olarak kullanıldığından küçük harfle yazılır ve mutlaka kesme işaretinin kullanılması gereksizdir arkadaşlar. Unutmayın çünkü bir tarih bildirmiyor, özel bir sebebi yok. Ablası KYK'da kalıyordu üniversite okurken derken arkadaşlar KYK Kredi Yurtlar Kurumu'nun kısaltılmış halidir arkadaşlar. Türkçe'de biz K diye bir ses olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla KYK'de demesi yeterliydi. Yanılmıyorsam 2019 TYT'de soruldu. 18'de olabilir. 2019 TYT'de sorulduğunu düşünüyorum. Hatırımda böyle kalmış. Bu şekilde olması gerekiyordu canlar. Evet, yazım kuralları her sınıf için önemli.
9. soruya bakıyorsunuz. Verilen cümlelerdeki koyu yazılmış sözcükleri anlamlarına göre sınıflandırınız. Somut ve soyut. Soyut arkadaşlar, 5 duyu organımızdan herhangi bir tanesiyle algılayamıyorsak sözcük soyuttu. Algılayabiliyorsak somuttu. Rüyasında gördükleri gerçek oldu derken buradaki rüya aslında biz gördüğümüz dediğimiz o başka bir alem. Oraya girmeyeceğim. Fakat biz rüyamızın tadına bakamıyoruz. Rüyamız soğuk mu sıcak mı bilmiyoruz. Tadını bilmiyoruz. Şeklini, şemalini, hacmini, rengini bilmediğimiz için buna mutlaka soyut demem gerekiyor. İçeri çok soğuk, sobayı yakalım, soğuk ifadesini dokunma duyusuyla anlayabildiğim için ben buna %1500 somut demem gerekiyor. Sevgi de, nefret de şiire konu olabilir derken arkadaşlar, sevgi ve nefret sözcükleri 5 duyu organımdan herhangi bir tanesiyle algılayamadığım için soyut olduğunu söyleyebilirim. Bugün hava çok sıcaktı. Havayı dokunma duyusuyla algılayabilirim. Bir kağıt alıp yelpaze gibi yüzünüze doğru götürdüğünüzde yüzünüze hava geldiğini, serinlik geldiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla kesinlikle somuttur. Dokunma duyusuyla anlayabiliyorum. Aklını kullanırsan daha iyi yerlere gelirsin derken arkadaşlar, aklı ben göremem, dokunamam, tadamam, şeklini şemalini bilemem. Dolayısıyla mutlaka soyut olduğunu söyleyebilirim. 10. ve son soruya bakıyorsunuz. Aşağıda verilen cümlelerde ad aktarması veya deyim aktarmalarından hangilerinin kullanıldığını söyleyiniz. Ad aktarması mecaz-ı mürsel demekti biliyorsunuz. İç dış ilişkisi, işte yazar eser ilişkisi gibi ad aktarması, yani diğer ifadeyle mecazı mürsel, mürsel mecaz şeklinde karşınıza gelebilir. Deyim aktarmalarını hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bir kere insandan doğaya bir aktarım olabilir. Ya da arkadaşlar tam tersi de olabilir. Doğadan insana aktarım da olabilir. Bu şekilde yazmanız lazım. Yoksa öğretmeniniz direkt deyim aktarması yazmanızı kabul etmeyebilir. Ki etmez, ben etmiyorum. Onun dışında arkadaşlar doğadan doğaya bir aktarma söz konusu olabilir. Doğadan doğaya bir aktarma söz konusu olabilir. Bir de canlarım duyular arası aktarım olabilir. Yani deyim aktarmasını biz kaça ayırıyoruz? 4'e ayırıyoruz. Bakalım o halde. Güneş tepeden gülümsüyordu bizlere. Gülümsemek insana ait bir eylem biliyorsunuz. Güneşin gülümsemesi insana ait bir eylemin insan dışındaki bir eyleme aktarılması olarak düşünebilirsiniz. Yani kişileştirilmiş güneş, yani kişileştirme var. Yani insandan doğaya aktarım söz konusu.
İnsandan doğaya aktarım. Deyim aktarması. Ayaklarını çıkar da öyle gir içeri derken ayak iç, ayakkabı dış, iç söylenmiş, dış kastedilmiş. Yani arkadaşlar burada bir ad aktarması olduğunu ya da mecazi mürsel olduğunu görüyorsunuz. İç dış ilişkisi. Odada çok keskin bir koku vardı derken arkadaşlar buradaki keskin ifadesini dokunma duyusuyla anlayabiliyorum. Koku ifadesini ise koklama duyusuyla anlayabiliyorum. İkisi arasında bir ilişki olduğunu görüyorsunuz ve duyular arası, şöyle duyular arası aktarım var. Dokunma duyusu işitme duyusuna, pardon koklama duyusuna aktarılmış. Kış geldi mi soba yakılırdı köyümüzde derken arkadaşlar sobayı yakmıyorsunuz, sobanın içindeki odunu yakıyorsunuz. Yani burada da gördüğünüz gibi bir ne vardır? Bir ad aktarması, şöyle ad aktarması olduğunu görebilirsiniz. Yani iç dış ilişkisi var canlarım. Çok olgun bir bey herkese kibar davranıyor derken olgunluk doğaya ait bir özellik değil mi? Meyveler olgun olur ama burada insan olgun olarak düşünülmüş. Yani doğaya ait bir unsur burada ne olmuş? İnsana aktarılmış. Doğadan insana, şöyle doğadan insana aktarım söz konusu. Ve arkadaşlar sınavınızı bitirmiş oldunuz. Bunu yaptığınızda cebinize çok güzel bir 100 puan almış oluyorsunuz. Nazlı Hocam olarak hepinize başarılar diliyorum. Tanıdığım, tanımadığım herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Arkadaşlar unutmayın, girdiğiniz sınavlar sizin sadece 40 dakika ölçen bir şey. Dolayısıyla çok fazla kendinize bunu dert etmeyin. Çok fazla kendinize yüklenmeyin. Gerçek sınavda size başarılar diliyorum. İyi bir insan olmak, iyi bir birey olmak, erdemli bir insan olmak için çalışmamız gerektiğini lütfen unutmuyorsunuz. Evet, bununla birlikte tabii ki yaşamımız devam ettiği sürece sınavlara da tabiiz. Maalesef bundan kaçamıyoruz bir sınav sistemi olduğu sürece. Bunu sadece bir ders sınavı olarak görmenizi istemiyorum. AYT ve TYT'de de bu tarz konular karşınıza gelecektir. Bu videoyu izleyenler çok şanslı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sınavdan sonra sonucu mutlaka alta yaz, yorumunuza tek tek dönüş yapıyorum. Hoşça kalın.